Bisiklet ve Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bin beş yüz T L altı şehir bisikletlerini konuşacağız. Aslına bakarsanız bu bir video serisi olacak. Çünkü e, bu fiyat skalasında oldukça fazla sayıda şehir bisikleti alabiliyorsunuz. E, bana en çok gelen sorulardan bir tanesi işte bin beş yüz liram var, e, bir şehir bisikleti düşünüyorum, hangi bisikleti almalıyım tarzı sorulardı. E, dolayısıyla bu video serisinde bu soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız. Ben e, bu videoyu hazırlarken e, tarihler on üç Haziran iki bin yirmiyi gösteriyordu. E, dolayısıyla e, on üç Haziran iki bin yirmi tarihi itibarıyla e, üreticilerin kendi resmi internet sitelerindeki fiyatlarıyla hazırladım bu videoyu. Şu anda fiyatlar değişmiş olabilir, artmış veya düşmüş olabilir. Ancak yine de e, hani bisikletler konusunda epey bir fikir sahibi olabileceğinizi düşünüyorum. Öncelikle e, birinci videoda Bianchi, Bisan ve Btwin marka bisikletleri inceleyeceğim. E, ikinci videoda Carraro, Corelli ve Kron. Son videoda ise Salcano ve Ümit markalarına e, göz atacağız. Elbette ki bu markalardan daha fazla e, bin beş yüz T L ve altı şehir bisikleti sunabilen üreticiler vardır muhakkak. Fakat e, hani ben incelememde e, bu markalara odaklandığımı söyleyebilirim. Öncelikle e, Bianchi. Bianchi e, biliyorsunuz İtalya'nın en eski bisiklet üreticilerinden bir tanesi. E, Türkiye'de de e, Aksel Bisiklet çatısı altında e, varlığını sürdürüyor. E, Bianchi'nin bin beş yüz T L ve altında sadece tek bir bisikleti var, şehir bisikleti olarak kabul edebileceğimiz. O da e, Bianchi Milano modeli. E, bu fiyat skalasındaki hemen hemen bütün şehir bisikletleri gibi Bianchi de çelik kadroya sahip ve çelik maşası var. E, V frenli bir model bu. E, tek vitesi var. E, çamurluk seti ve port bagajıyla gerçekten tam bir hizmet bisikleti. E, ikinci üreticimiz Bisan. E, Bisan'ın e, öncelikle Serenity modeliyle başlamak istiyorum. E, Serenity Bisan'ın gerçekten e, çok enteresan bir bisikleti. Çünkü e, Shimano'nun Nexus serisini kullanmış, kullanmış vites sistemi olarak. E, bu vites sistemi gerçekten çok özel. Kapalı devre çalışıyor. Herhangi bir bakıma ihtiyacı yok. E, genelde de e, eğer ki hani zincir bakımınızı düzgün yaparsanız sizi yarı yolda bırakmayacak bir vites sistemi. Oldukça başarılı. E, bu modelde yirmi sekiz e, inç tekerlekler var. E, çelik kadrolu, çelik maşalı ve V frenli bir set. E, gerçekten de çamurluklarıyla, port bagajıyla, öndeki sepetiyle tam bir şehir bisikleti. E, bu kadro yapısı e, aslına bakarsanız bisiklete iniş ve binişleri de çok kolaylaştırıyor. Bu bakımdan gayet güzel. Bisan'ın Smile modeli. E, bu da e, yirmi sekiz inç bir kadro, yedi vites. Shimano'nun Tourney serisi kullanılıyor benim bildiğim kadarıyla. Zaten bin beş yüz T L ve altı bisikletlere baktığımız zaman genelde Shimano'nun Tourney serisini görüyoruz. Eğer ki fiyat bin T L'nin de altına iniyorsa, ki ileride örnekleri var, o zaman Shimano dışı bazı grupların da kullanıldığını göreceğiz. Bisan C S T beş bin üç yüz serisi bu sefer yirmi altı jant bir bisiklet bu. Çelik kadrolu, çelik maşalı, V frenli, yedi vitesli bir bisiklet. Genelde zaten hani fren sistemi V fren oluyor. C S T beş bin yüz, e, bu arada Bisan'ın e, bütün hemen hemen e, serilerinde çok e, farklı renk seçenekleri var. Dolayısıyla e, Bisan'ın işte böyle e, mor bir bisikletini gördüğünüz zaman aa bu kadın bisikletiymiş dememeniz lazım. E, diğer renk seçeneklerine de bakabilirsiniz. E, beş bin yüz serisi e, de gerçekten güzel bir e, bisiklet sunuyor. yirmi bir vitesli. E, tabii burada e, grup sette bu sefer Shimano'nun biraz daha dışına çıkıyoruz. Çünkü fiyatı bin T L'nin de altında bu bisikletin, dokuz yüz yirmi T L. E, hani, e, ne kadar ekmek o kadar köfte <laughs> diyebileceğimiz bir bisiklet açıkçası. E, Bisan'ın Hardy serisi e, bana kalırsa renk kombinasyonları bakımından gerçekten güzel bir seri. E, yirmi altı inçlik e, jantlarla geliyor. E, yirmi bir vites. Hani gerçekten e, hoş bir seri diyebilirim. E, Bisan'ın C S T beş bin iki yüz. Bu arada Bisan'ın bütün şehir bisikletlerinin hepsinde bu yaylı eski tip seleler kullanıldığını görüyoruz. Konfor olarak gerçekten konforlu. E, C S T beş bin iki yüz serisini ben e, çok beğeniyorum. Kadro yapısını özellikle. Gerçekten bu şekilde ince çelik kadrolar benim hoşuma gidiyor. Bisan'ın Paradise modeli. E, bu modelde e, bir vitesli açıkçası. E, iniş ve binişin oldukça kolay olduğu e, güzel bir şehir bisikletiyle karşımızda e, bu modelde Bisan. E, yirmi sekiz jant, hani gayet ideal, tam bir hizmet bisikleti. Tabii e, bu e, bisiklet tek vitesli olması nedeniyle bacak kaslarınıza biraz yüklenebilir. Eğer bu sizin için uygun değilse o zaman Bisan'ın Paradise S'ini alabilirsiniz. S anladığım kadarıyla Speed'den geliyor herhalde, vitesle alakalı, e, vitesli modeli. E, bu da gerçekten e, deminki modelle aynı. İniş biniş gayet kolay. E, yedi viteste e, ayna kol dişisinin çok çok e, büyük olmadığı göze çarpıyor. Dolayısıyla e, size yeterli performansı verecektir yokuşlarda da. E, Bisan'ın Handy e, C serisi var bu sefer. C benim anladığım kadarıyla kargonun, kargodan geliyor. E, ön tarafta e, oldukça büyük bir yükleme yeri var burada. E, ben açıkçası e, bu modelde bir sonraki modelin farkını anlayabilmiş değilim. Bu e, Handy E, bu da Fluente C. E, bana kalırsa ikisi de aynı bisiklet. E, neden iki farklı isim var? Sadece renkleri farklı gibi gözüküyor. E, eğer ki hani Bisan'dan yetkililer de bu videoyu izliyorlarsa açıklayabilirler neden iki tane farklı model olduğunu. E, bana ikisi de aynı bisiklet gibi göründü çünkü. Ve e, üçüncü, üreti-, e, üçüncü üreticimiz e, Decathlon'un e, Btwin e, markalı bisikletleri. E, burada iki tane bisikletle e, karşımıza geliyor Decathlon. E, birincisi Riverside yüz. Riverside yüz açıkçası benim de e, oldukça e, uzunca bir süre kullandığım bir bisiklet. O yüzden burada direkt kullanıcı deneyimlerimi de aktarabilirim size. E, altı vites e, yetiyor aslına bakarsanız. Hani, e, ayna kol e, yaprağı e, ona göre ayarlanmış. E, şey, e, vites sistemi seri dışı benim hatırladığım kadarıyla. E, yani Shimano değil, Microshift'ti yanlış hatırlamıyorsam. E, bu modelde yani oldukça da farklı bisikletler kullanıyorum. E, zamanın büyük bir çoğunluğu, çoğunu bisiklet üzerinde geçiriyorum. Fakat bu sene beni bile rahatsız etti. Hani, e, belki işte, e, anatomik olarak bisiklete ilk başladığınız zaman, e, seleler herkesi rahatsız eder ama hani bu sele beni bile rahatsız etmişti açıkçası ve değiştirmiştim. Dolayısıyla, e, sele mutlaka ki çeşitli araştırmalar sonucunda, e, bu bisiklete monte edilmiştir ama dediğim gibi, e, çok rahat etmemiştim ben. Elops yüz, e, Elops yüzde ilk dikkatinizi çeken şey zaten sele yapısının değişmiş olması burada. E, bisiklet gerçekten tam bir şehir bisikleti. E, bana kalırsa bu bisikletin en büyük dezavantajı vitesi, hani tek vitesli bir bisiklet olması ama onun dışında şehir bisikletinde olması gereken her şeye sahip gerçekten de. Evet, e, bu ilk videoydu. İlk videoda hangi markaları iz-, e, inceledik? E, Bianchi'yi, Bisan'ı, e, ve Btwin'i inceledik. E, bir sonraki, e, çekimde, yani bir sonraki <laughs> videoda diyelim, e, Carraro, Corelli ve Chrome markalarını inceliyor olacağız. E, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. E, mutlaka, e, hani benim size tavsiyem kararınızı vermeden önce üç videoyu da izlemeniz olacak. E, beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bu ve buna benzer videolar için, e, bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. E, yolculuğunuz ne kadar sürerse sürsün, gideceğiniz mesafe ne kadar kısa olursa olsun kask takmayı ve bisikletinizde uygun aydınlatma ekipmanları bulundurmayı ihmal etmeyin. Çok çok teşekkür ederim. E, hoşça kalın.